Evet, hemen e, bazı e, performans bilgileri demeyeceğim, fizik bilgileri. Boy iki nokta iki sıfır nokta bir olmadı. iki nokta sıfır bir, yüz yirmi kilo, ayak numarası kırk yedi. Böyle bir devle beraberiz. Çok zor. Halbuki bu kadar kafanın çalışmaması gerekiyordu. Senin kan deveranının yavaş olması lazım.
Ama şimdi yani kısa çirkinler mecburdu. Büyük çirkinler ne yapsın?
Oy canım benim.
<laughs> Biz de mecburuz aslan.
Oy, oy, oy. Çok acayip ya.
<laughs> Bir tek kendim güldüm, hayırlısı olsun.
Kocaman, seyircimiz yok, normaldir. Kendi kendimize deli gibi, deli gibi eğleniyoruz.
Ha, <laughs> ulan sevindim bir an.
Peki bu kocaman, her şeyin mi kocaman? Mesela burnun da kocaman.
Evet. Üzücü ve büyük burundan doğru düzgün nefes alamıyorum.
Çok acayipsin.
Çok acı. Ben de buna şaşırıyorum.
Çok acayipsin.
Benim normalde burnumun içinden sürekli bir hava giriş çıkışı olması lazım.
Olması lazım. Hayır.
Dinç uyanmam lazım. Yok arkadaş, burnum büyük, nefes alamıyorum.
Hayır.
Tüküreyim böyle işe.
Gerçekten fiziksel bir şey var mı? Bir deviyasyon falan gibi bir şey de mi var ya?
Yani hiç ölçtürmedim, baktırmadım.
Hı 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 hı.
Yoktur diye tahmin ediyorum. <laughs>
Genelde biz ufak tefekler e, bu büyük adamlarla ilgili kınayıcı şakalar yaparız. Mesela işte bunların kafası çalışmaz, bunlar sadece spor yapar falan. E, cinsel performansları da zayıftır, kan deveranının yavaş olmasından dolayı. Öyle değil, değil mi?
Koca bir sessizlik.
<laughs>
<laughs> Kim nereye çekerse hayırlısı olsun.
e, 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 ezici, ezici bir, ezici bir e, sessizlik. Peki, şimdi çok farklı şeyler yapıyoruz. Birincisi bir gösterin e, var ve bu e, siz hepiniz ben tek.
Evet, bu stand-up.
Bu, bu stand-up gösterisi. Sonra e, Mesut Süre ile Rabarba programı, evet, Virgin Radyo'da dev- devam ediyor.
Radyo programı. Doğrudur, her akşam. Hatta biz aynı saatte karşı karşıya yayındayız.
Aynı saatte karşı karşıyayız.
Bayağı rakibiz yani.
Ondan beni kimse dinlemiyor. Sen orada olduğun için.
Ha, estağfurullah. Ben çok üzüldüm sen başlayınca tekrar.
Tabii. <laughs> Oh, ne, çok zarif, çok zarifsin.
İnsan üçe koyar ya. Sen niye altıda yapıyorsun ya?
Çok teşekkür ederim. Ve bir de YouTube'a koyduğun İlişki Testi diye bir program var.
Evet, bak.
Ve bizde de bizi kırmadın bir oyunumuzun başında burada kısa bir süre sahne aldığında ben tek kişilik gösterinden bir küçük bölüm herhalde bize gösterdin.
Doğru.
Ben o bölümün çok etkileyici olduğunu gördüm orada. Çünkü benim hiç tahmin etmediğim bir şey ve başka hiçbir stand-upçının belki de cesaret edemediğim bir şeyi yapıyorsun. Hemen geliyorsun, diyorsun ki şunlar ellerini kaldırsın, bunlar ellerini kaldırsın. Sonra siz ayağa kalkın.
Evet.
Sonra siz şöyle yapın, siz şuraya dönün, siz bunları söyleyin falan. Dedim ki bir adam Daha yeni başladığı, daha yeni başladığı, ilk bir dakikası dolmamış bir gösteride nasıl bu kadar insanı böyle yönlendirebiliyor, yönetebiliyor? Yani bir Allah'ın kulu da demedi ki bir dakika ya zırt pırt ne ayağa kalkıyoruz? Bir süre sonra seyirciyi böyle bir hale getirdin yani.
İşte o büyük olmakla alakalı. Bence korkuyorlar bence.
Korkuyorlar <laughs>
Yani ben olsam kalkmam. altmış lira para vermişim. Niye kalkıyorsun ya?
Ama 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 etkileyicisin.
Niye sağına dönüyorsun, soluna dönüyorsun?
Ama etkileyicisin.
Azıcık dik dursana hayata karşı.
Ama ve e, tabii ki e, çok e, işler var. Mesela iki tane film var. Yapışık Kardeşler, Bizans Oyunları. Doğru söylüyorum değil mi?
Ee, şey var, Yok Artık var.
Yok.
Caner'in filmi.
Ha, evet.
Bir de Yılmaz Hoca'nın Organize İşleri ikide küçük bir rolüm var.
Bravo. Piyasadan Büyük Alacağımız Var kitabı. Ne anlatılıyor bu?
Kitap.
iki bin on ikide.
Bunu sekiz sene önce yazdık ya. Biraz böyle bizi dinleyen oldu da belki dedik kitaptan yürürüz falan.
sekiz sene. Hı, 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 hı.
Kitap yanıyor yani, hiç okumayın. <laughs> Hiç arkasında değilim.
Peki. Peki şimdi e, gösterinden e, bir bölüm e, görelim. E, ilişki testi. Pardon, bu ilişki testi. Yani bu YouTube'a koyduğun, YouTube'a koyduğun ilişki testinden bir parça izleyelim beraber.
Evet, doğru. Son günü anlatsana bana şekerim. Tanışmanız?
Ankara'da oldu.
Bir pişmanlığın var mı bu konuyla ilgili? En kavgalı anınız Tuğçe. Birbirinize hediye alır mısınız?
Az.
İç çamaşır almışsınız var mı?
İç çamaşırı.
Birbirinize.
Çamaşırım.
Hediye olarak. Bu soruyu bu kadar garipsemeniz. Bu soruyu ilk defa duyuyoruz. Don mu?
Güzel.
Kend... <laughs> Güzel mi? Kendi şarkıları var mı?
Var.
Sana yazdığı şarkı var mı?
Var. Evlenme teklifi ettiği şarkı var.
Vay. Adı ne şarkının?
Benimle evlenir misin?
Dur! Bu anlatır mısın bize bunu? Şimdi hem sahneye bir çift çıkarıyorsun.
Doğru.
Yani bir çift, yani evli ya da değil, değil mi?
Hı hı.
Ee, bir yandan sevgili ya da evli.
Sevgili ya da evli.
Bir yandan diğer e, izleyenler var. Ve ne oluyor bu, bir grup terapisi gibi bir şey yapıyorsun herhalde.
Ya değil aslında. Hiç o kadar iddialı değil.
Ne?
Formatın kendisi çok güçlü. Bir tane çocuk var. Dramaturg Süreyya Bursa. Beraber yürütüyoruz bu işi.
Hı.
Bir de yönetmenimiz var Baran Şaşoğlu.
Hı, hı, hı.
Ee, format aslında böyle yirmi beş tane otuz tane soru soruyoruz çiftlere.
Hı.
Diyelim sen hanımla geldin.
Hı.
Sana diyorum ki hanımın daha güzel olsaydı dediğin bir fiziki özelliği var mı? Hanıma diyorum ki Okan Bayülgen'in bir huyunu değiştireceksin. Hangi huyunu değiştirirsin?
Güzel.
Evet. İşte ilişkinin kıskancı kim?
Hı.
Senin diyelim üçüncü evliliğin. Daha önceki evliliğini konuşuyoruz. Senin eski hanımda olup da şimdiki hanımda olmayan ne gibi bir güzel özellik var?
Hı. Hı.
Gibi böyle kaşıyıcı yirmi beş otuz tane soru.
Hı. Hı.
Gelenlerin çoğu da çift ama bireysel olarak üç arkadaş beş arkadaş da gelebiliyorlar.
Hı.
Ve sonra bir seksen dakika çekim yapıp elli beş altmış dakika yayınlıyoruz.
Harikulade.
Evet.
Ama burada senin gösterinde de gördüğüm ve burada da gördüğüm bir şey var. Çok iyi hazırlanılmış. Yani aslında şu, her şey doğaçlama ilerliyor orada ama sorular çok iyi.
Doğru. Matematiği var işte.
Ma- bravo, matematiği var.
Var var. Vallahi var. Yani çok güçlü iş ya.
Matematiği var.
Yani bana denk geldi Türkiye'de.
Hı hı.
Bence çok Güçlü bir format.
Hı.
Her ülkenin kendi komedyeni de bu işi becerebilir, yapabilir.
Hı. Hı.
İşte İran'ın komedyeni, işte İsveç'in komedyeni kendi ülkesinde çiftlerle konuşabilir.
Hı. Hı. Hı.
E çünkü benim biraz da bir huysuz tavrım vardır sahnede.
Hı.
Çok örtüştü.
Hı. Hı.
Kendim de ilişkilerle çok alakam yok.
Ne demek huysuz, huysuz tavır ne demek?
E, huysuz ilişkilere benzettiler beni. Azıcık bir gurur duyarım.
Hı.
Büyük hayranıyımdır yani.
Hı, evet, evet. Hepimiz, hepimiz onun hayranıyız.
E, bazen yani seni andırdığımı söylerler. Onunla da bir ayrı bir gurur duyarım. Çok sevinirim. E, biraz şeyimdir böyle tam gömme değil de gönül ala ala gömme diyorum ben buna.
Teşekkür ederim.
Yani birine bir şaka yapıp üstünden çok tatlısın falan deyip <laughs> sonra onu eşitleme.
Hı, hı, hı. Hı, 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 hı. Bir de ama ama hakikaten korkutucusun ha.
Halbuki gömmüşsün yani.
Değil mi? Yani bir anda patlayan kahkahalar, kocaman bir adam, e, eyvallah yok. Ha? Yani hakikaten zor yani.
Biraz da tövbe estağfurullah meczup gibi seyirci de kendi kendime gülüyorum.
Evet, evet.
<laughs> Şurada insan olsaydı gülerdi ya.
Patlıyor değil mi?
Orkestra bari siz gülün ulan.
Tuncer patlamıyor mu? <laughs> Yine gülmeye başlıyor galiba. Evet, peki. E, bu radyo programından biraz söz edelim. Orası on buçuk sene mi oldu?
On buçuk sene oldu ya. On buçuk. On buçuk sene. iki bin sekiz Ekim'den beri sadece bir, bir ay ara verdim. Ve devam.
Maşallah sana.
Aynen, on buçuk sene oldu.
Çok önemli bir şey. Radyoda, radyoda istikrar çok önemli bir şey. Ben de tabii ki artık e, bu kadar yıl geçtikten sonra tekrar radyo programına başladı. Ondan sonra ya herkes diyor ki işte bir ay yapar bırakır filan, altı ayı geçmişiz. Ondan sonra fakat zor bir saat çünkü e, hakikaten bütün dünyada çok zor. E, aynı değil mi? altı ile sekiz arası.
On sekiz diyorum evet.
Evet.
Aynı saat.
altı ile sekiz arası. Yani o sırada özellikle İstanbul trafiği, şimdi Ankara ve İzmir de katıldı bunlara. Hakikaten o saate hitap etmek çok zor bir şey. Demek ki uzun uzun ve istikrarlı olmak lazım. Orada İstanbul trafiğinde özellikle çile çekenlerin arkadaşı olmak lazım.
Doğru.
Dostu olmak lazım. Sen bunu başarmışsın.
Eyvallah, bilmukabele ama sabah saati mesela daha bir radyoculuktur. Sabah saati çünkü şöyle biraz.
Hı.
Adam altıda kaldırmışsın.
Hı.
Doğru düzgün maaş vermiyorsun.
Hı.
Patronuna gıcık oluyor yolda.
Hı.
Sen onu güldürüyorsun.
Ya.
Sen artık desen ki şunu vur gider vurur. Yani o kadar canı oluyorsun yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Örnek biraz sert oldu da.
Evet, evet, evet.
<laughs> Siz yine vurmayın da.
Peki geri dönüşte ne oluyor? Ne farkı var sabahla e, şeyin?
Geri dönüşte dağılıyor baba. Bazı çünkü insanlar her zaman aynı saatte işe giderler ama aynı saatte dönmezler. Yarım saat önce çıkar, bilme, bir plan yapmıştır, şeyi ofisin orada kalır, arkadaşlarıyla kahve içer falan filan.
Bravo. Bravo. Hı.
Sabah aynı gün aynı saatte aynı adamı güldürüyorsun.
Hı.
Ve o biliyor sen oradasın.
Hı. Hı. Hı.
Akşam biraz daha böyle kaos karışıyor.
Hı. Hı. Hı.
Yani yüz kişi eksiliyor, üç yüz kişi geliyor.
Hı. Hı.
Yine güzel ama mesela sabah artık ben yani gözüm yemiyor altılarda kalkmayı. Çünkü üçte dörtte yatıyorum zaten.
Hı. Evet, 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 evet.
Ama akşam saati sabaha göre bir tık daha böyle karışık.
Peki özellikle İstanbul'la ilgili bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi acaba bu altı sekiz, altı sekiz doğru mu? Şu açıdan soruyorum. Çünkü e, Ben kendim de trafikte olduğum zaman mesela beşten sonra zaten bir yoğunlaşma var.
Bence beş sekiz. İdeali.
Bravo. Ben de öyle düşünüyorum.
beş sekiz. Tabii tabii.
Ben de, hatta yedi buçuktan sonra da, yedi buçuktan sonra da e, işin gevşediğini düşünüyorum.
Doğru.
Yani birçok dinleyicinin artık gittiğini, sonunda evlerine girebildiğini.
E oralarda işte uzun şarkı atacağım.
Ya belki beş buçuk, yedi buçuk. Ben de hep onu düşünüyorum. Yani aslında belki, ama sonra da bana diyorlar ki ya sen öyle düşünüyorsun. Çünkü sen e, İstanbul artık o kadar büyük ki hakikaten her gün iki saat, iki buçuk saat yol tepenleri düşünmüyorsun diyorlar bana. Yani en fazla kırk dakika trafikte kalıyordur. Tamam, bu da altı ile sekiz arasında bir yere sığışır falan. Öyle değil yani. üç saat gidenler var.
Var ama herkes değil şimdi.
Hı.
Matematik her şeyi anlatır ya.
Hı.
Tamamı üç saat gitmiyor.
Hı. Hı.
Kimse kimseyi yemesin. Yani bazısı evet üç saat gidiyor da.
Hı. Hı.
Şimdi onu da şöyle diyor. Mesela oyununda da soruyorum ben mesela. Nerede oturuyorsun diyorum. Hadımköy diyor. Nerede çalışıyorsun diyorum. Tuzla diyor. Diyor ki taşın.
Hı.
Yani belki de o anda aydınlanacak. Ana diye. Ulan ben niye çekiyorum bu trafiği? Ev senin mi diyorum, kira diyor.
Ha.
Onu diyorum niye kendine bu eziyeti yapıyor?
Hı. Hı.
Taşınsana o zaman.
Hı.
Yani bu üç saat gidenler biraz yüzde beş on.
Hı. Hı.
Asıl bence beşte başlanır.
Hı.
Yedi buçukta e, aslında bütün performansını gösterirsin. Sonra uzun şarkı atarsın.
Hı. Hı.
Sonra yer içersin.
Ben özellikle şuna çok içerliyorum. Yani ben tabii ki böyle kimsenin hayatı hakkında hüküm veremem ya da şartlarını bilmeden tavsiyede bulunamam ama ben trafik de veriyorum. Sen de veriyorsundur belki.
Yok.
Vermiyor musun? Ben...
Ben bazen trafik yok diye aratıyorum. Yok diyorlar, kapatıyorum yayını.
<laughs>
<laughs> Abi trafik yoksa biz yokuz yani.
Yani trafikte mesela trafik verirken bakıyorum ki yani bir on beş yirmi dakikada bir trafikten bahsediyorum.
Kendi kendimize konuşuyoruz.
E, trafik haritasından bahsediyorum ve köprü, köprüler, viyadükler İstanbul'da e, birden ona kadar derecelendirilmiş durumda ve e, on derece abi. dokuz derece. Yani trafik durma noktasında filan bile değil, durmuş, kıpırdamıyor. Fakat e, Anadolu'dan Anadolu'dan Avrupa'ya geçiş sıfır. Ferah feza.
Evet.
Peki baba, bir, yani biraz da tersini düşünün. Hatta birçok kişi bunu düşünsün. Neden neden Avrupa yakasında oturup Anadolu yakasında çalışmıyorsunuz? Yani olamaz mı mesela? Hele hele yeni yeni nesil zırt pırt, ah burada mutlu muyum bu iş yerinde galiba bana. <laughs> Bak, yani tamam baba istifa et ve öyle iş bak. Yani Anadolu yakasında da bir sürü şirket var. Yani çalışacak bir yer bulursun ya. Korkunç bir şey yaşanıyor her gün ve niye anlatıyorum bunu? Çünkü radyocunun işi şöyle zor. Çünkü artık intiharın eşiğinde insanlara yayın yapıyoruz o saatte.
Doğru.
Bitmiş adam yani, bitmiş. Bitmiş ve eve dönecek. Bir de eve dönmek de ne kadar doğru adam için bilmiyorum. Yani sabah zaten o evden çıkmış, aynı karı, aynı çocuk, aynı yaşlılar ya da aynı bir şey falan. Yani herhalde, herhalde dünyanın...
Buradan iki önerimiz var. Bir, <laughs> Anadolu yakasında da yaşanabilir.
<laughs> Ha?
İki, başka kadına gidin.
<laughs> Evet, of, evet, evet, yapıyorlardır zaten.
<laughs> Durduk yere iki milyon kişiyi yaktık.
Kimse, evet, kimsenin hayatını bilemeyiz tabii ki.
Sebepsiz yaktık.